Aleyhisselatü Vesselam pazarda gezerken bir zahirecinin önünde durakladı ve orada bulunan bir buğday yığınının içerisine elini daldırdı, parmaklarının ıslandığını fark etti ve hemen şu ikazda bulundu. Ey zahireci, bu halde nedir böyle? İnsanların aldanmaması için ıslak olanı öne koyman gerekmez miydi? Dedi ve ekledi. Men gashşene feleyse minne. Bizi aldatan bizden değildir. Elbette pazarcı kardeşlerimiz bu hadis-i şeriften almaları gereken dersi alacaklar. Mallarının, ürünlerinin kusurlarını gizlemek için çürükleri arkaya, altlara koymayacaklar. Ama hepimiz bu hadis-i şeriften dersler çıkaracağız. Hasta olmadığı halde işe gitmemek için hasta raporu alan da men gashşene feleyse minne, bizi aldatan bizden değildir hadis-i şerifinin tehdidi altındadır. Düşük vergi ödemek için düşük gelir beyan eden kimse de bu hadis-i şerifin tehdidi altındadır. Arabasının kilometresini düşüren de bu hadis-i şerifin tehdidi altındadır. Bir karış sakalıyla, Müslüman görüntüsüyle insanları aldatan, kandıran, yalan söyleyen, çalan, gıybet eden de bu hadis-i şerifin tehdidi altındadır.